Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta yeni video paylaşamadım. Özür diliyorum sizlerden. Covid geçirdim ve biraz ağır geçti ama şu anda iyiyim. Sesim biraz kötü olabilir. Bir de öksürebilirim videoda. O yüzden sizden şimdiden özür diliyorum. Bu arada geçmiş olsun mesajlarınız için hem Instagram'dan hem YouTube'dan göndermiş olduğunuz iyi dilekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu hafta arkadaşlar Biden hükümeti yine şaşırtıcı bir değişikliğe gitti. Bu videomda size onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda iltica görüşmelerinde, vize ile yapılan iltica görüşmelerinde tercüman getirme zorunluluğuna ilişkin tercüman konusunda yeni bir uzatmaya gitti Biden hükümeti. Aynı zamanda Okano'da bizim de tercümanlıkla ilgili hizmetimiz hakkında sizlere bilgiler vereceğim bu videoda. Şimdi arkadaşlar Biden hükümeti bu hafta yine büyük bir açıklama yaptı ve geçen yıl yani 2022'nin Mayıs civarında başlatmış olduğu sınırda yapılan iltica başvurularındaki bu büyük değişikliği durduracaklarını açıkladılar arkadaşlar. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu videoda size bunlar hakkında elimize geçen bilgileri vereceğim. Los Angeles Times ve ABC News'un haberine göre arkadaşlar bu açıklamalar yapıldı ve biliyorsunuz 2022 yılında Biden hükümeti ABD-Meksika sınırında yapılan iltica başvurularına büyük değişiklik getirmişti. Eskiden bu başvurular tamamen göçmenlik mahkemelerine geçiyorken Biden hükümeti bunu değiştirmeye çalıştı ve iltica ofislerindeki iltica memurları da görüşmeler yapsın diye yeni bir prosedür getirmişti ve hatta bu yüzden de vizeyle giriş yapıldıktan sonraki iltica başvurularında çok büyük yavaşlama olmuştu. Şimdi bir yıldır bu bu şekilde devam ediyordu. Bu hafta Biden hükümeti bu uygulamayı geçici olarak durduracaklarını açıkladılar arkadaşlar Nisan ayı itibariyle. Şimdi şu anda eğer sınırda olan kişiler var ise ve iltica memurları ile görüşmeleri, randevuları ayarlanmış kişileri etkilemeyecek arkadaşlar. Bunu şu anda söyleyeyim. Şu anda sınırda randevunuz var ise bir iltica memuruyla o randevunuz gerçekleşecektir. Yani onlarda bir iptal söz konusu değil. Ancak bundan sonra sınıra gelen kişiler, biliyorsunuz belirli iltica ofislerinin alanında yaşayacak kişiler Ve tek olan kişiler, yani aile olmayan kişiler bu görüşmelere giriyordu. İltica memurları o kişileri sınırda hemen görüşme yapıyordu. Onaylananlar ilticası onaylanmış bir şekilde Amerika içerisine giriyorlar. Onaylanmayanların zaten itiraz hakkı oluyordu ve hakim itirazı kabul ederse mahkemeye geçiyordu. Bu şekilde bir süreç vardı son bir yıldır ve şimdi bu geçici olarak durduruldu arkadaşlar. Los Angeles, San Francisco, Boston, New York, New Jersey, Miami ve Chicago bölgesinde yaşamayı planlayan vatandaşların dediğim gibi sınırdaki görüşmelerini iltica memurları yapıyordu. Artık yapmayacak ve bu geçici olarak durduruldu. Yani Biden hükümeti bir süre buna ara verdi. Ve biliyorsunuz Mayıs 11 yaklaşıyor arkadaşlar. Büyük değişiklikler olacak Mayıs ayında Amerika'da sınırda yapılan iltica başvurularıyla ilgili. Şimdi onlara da değineceğim. Evet, dediğim gibi bu geçici olarak bir durdurma. Bu şu demek değil, sınır kapıları kapandı, Amerika-Meksika sınırı kapandı. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey söz konusu değil. Sadece sınırda belirli noktalarda gelen kişiler ve belirli yerlerde, az önce saydığım yerlerde yaşamayı planlayan göçmenleri iltica memurları görüşme yapıyordu. Şu anda onlar yapmayacak, bu durduruldu. Bunu söylemek istedim. Peki Biden hükümeti neden sürekli bir sınırlama getiriyor ya da neden bir değişiklik getirmeye çalışıyor? Çünkü Mayıs 11'de arkadaşlar Title 42, evet, Trump hükümetinin çıkartmış olduğu ve sağlık koşulları nedeniyle sınıra gelen kişileri hızlı bir şekilde reddetme hakkını veren, sınırdaki yetkililere sağlık koşullarından dolayı hızlı bir şekilde kişileri gönderme, geri çevirme, geri gönderme hakkı veren bir madde bu Title 42 ve 11 Mayıs'ta kalkması bekleniyor arkadaşlar. Eğer başka bir mahkeme durdurmazsa yine bu kaldırmayı, ama şu anda kalkacak gibi gözüküyor. Peki bu ne demek? Yani sınır memurları hızlı bir şekilde red yapamayacak insanları, belirli ülkelerden gelen insanları, ki bunlar genelde Güney Amerika ülkelerinden gelen kişileri sınır memurları Title 42 sebebiyle geri gönderiyordu. O kişiler de ertesi gün geliyor, bir sonraki gün geliyor, diğer bir gün geliyor şeklinde sürekli bir yığılma oluyordu. Bu Title 42 sebebiyle reddedemeyecekler. O yüzden de çok daha fazla bir yığılma bekleniyor arkadaşlar. 11 Mayıs'tan sonra işte Biden hükümeti de bu yığılmayı nasıl durdurabiliriz diye ya sınırlamalar getirmeye çalışıyorlar ya da eski getirdikleri düzenlemeleri değiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü gerçekten büyük bir kaos söz konusu. Ama dediğim gibi 11 Mayıs'tan sonra, yani Mayıs ayında büyük değişiklikler olacak. Bu aklınızda olsun. Bu arada Biden hükümetinin geçtiğimiz haftalarda açıklamış olduğu ve 11 Mayıs'ta Title 42 kalktıktan sonra yürürlüğe girecek yeni sınırlama henüz son halini almadı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani 11 Mayıs'ta o yeni sınırlama yürürlüğe girecek mi, girmeyecek mi henüz belli değil. Bu aklımızda olsun. Durdurulabilir, yürürlüğe girmeyebilir ya da daha değişik bir formatta yürürlüğe girebilir. O konuda bilgiler açıklandığı zaman Amerikan hükümetinden ben de zaten burada hemen sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olursanız o videoları kaçırmamış olursunuz ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Şu ana kadar dediklerimi bir toparlarsak iki farklı prosedürden bahsettim arkadaşlar. Birincisi Biden hükümetinin bu hafta açıkladığı son gelişme olarak geçen yıl başlatmış oldukları iltica memurlarının sınırdaki görüşmeleri yapması işlemlerini durduracaklarını açıkladılar. Ve bir diğeri de 11 Mayıs'ta yürürlüğe girecek yeni sınırlama, o da henüz son halini almış değil. Ancak bu şu demek değil arkadaşlar, o sınırlama yürürlüğe girse bile bu Amerika-Meksika sınırında iltica başvurusu yapılamayacak anlamına gelmiyor. Bunu söyleyeyim. Zaten o sınırlamanın istisnalarından bir tanesi akıllı telefonlar aracılığıyla yapılacak olan, alınacak olan randevular ve bu da CBP One uygulaması üzerinden yapılacak. Eğer Meksika-Amerika sınırına gelen kişi o uygulama üzerinden randevu gününü ve saatini almış ise gelip iltica başvurusu yapabilecek. Bunda herhangi bir sınırlama olmayacak arkadaşlar. Tabii ki aktivistlerin eleştirdiği konu şu, birçok Güney Amerika ülkesinden gelen kişiler akıllı telefon alacak durumda bile değiller. Ve akıllı telefon yoksa kişinin bu uygulamayı indiremeyecek ve randevu alamayacak. Burada en büyük eleştirilen noktalardan bir tanesi bu. Amerikan hükümetinin eleştirildiği bir diğer noktada bu CBP One uygulamasında teknolojik sorunların olduğu ve aynı zamanda Meksika'da internetin çok iyi olmadığı, tabii sınır bölgesinde internet bulunamadığı için bu uygulamanın da doğru düzgün çalışmadığı yönünde bu tür eleştiriler var. Ama tabii en büyük eleştiri birçok göçmenin akıllı telefonunun olmaması ve bu sebeple de bu CBP One uygulamasına erişimlerinin olmaması. O yüzden artık Amerika-Meksika sınırında iltica başvurusu yapmayı planlayan herkesin akıllı telefonlarla buraya gelmesi gerekiyor. Bu CBP One uygulamasını kullanabilmesi için kişilerin. Bu arada CBP One uygulamasını şu anda da kullanıp Amerika sınırında randevusunu, gününü, saatini ayarlayıp da o şekilde gelenler de var. Bunu da söyleyeyim. Rusya vatandaşları olsun, Türkiye'den vatandaşlar olsun CBP One uygulamasını kullanıp Randevularını alıyorlar ve randevu gün ve saatinde sınıra geliniyor ve orada parmak iziniz alınıyor, gerekli bilgileriniz alınıyor, pasaport kopyanız, pasaportunuz ve işlemleriniz yapıldıktan sonra da size bir mahkeme günü, mahkeme gününüz belli olarak size veriliyor ve o şekilde de Amerika içerisine salınıyorsunuz. Şu anda zaten CBP One uygulaması bu şekilde geçerli. 11 Mayıs'tan sonra sadece CBP One uygulamasını kullanarak giriş yapan kişiler ilticada bulunabilecekler, iltica başvurusunda bulunabilecekler. Eğer CBP One uygulamasını kullanmadan sınıra gelmişse kişi o zaman geri gönderilecek, bu aklınızda olsun. Biden hükümetinin bu hafta açıkladığı kararla iltica memurları artık sınırdaki başvuruları incelemeyecekse o zaman vizeyle yapılan iltica başvurularında belki görüşmeye çağrılmalarda bir hızlanma olabilir. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Yani ifade aşamasındaysanız dosyanızı tabii ki dosyanız üzerine çalışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir diğer konu da vizeli yapılan iltica başvurularında biliyorsunuz kişi eğer başvuran kişi olarak İngilizce konuşmak zorunda değilsiniz. Ve İngilizce konuşmayacaksanız da bir tercüman olması lazım ve Covid'in ilk başladığı zamandan itibaren Amerikan hükümeti 47 dilde Türkçe ve Kürtçenin de dahil olduğu 47 dilde tercümanı kendileri ücretsiz olarak sağlıyordu ve bu ay yapılan açıklamada 12 Eylül 2023 tarihine kadar bu uygulamanın uzatıldığı açıklandı. Bunu da söyleyeyim. Yani Türkçe ve Kürtçenin dahil olduğu 47 dili konuşuyorsanız eğer Amerikan hükümeti sizin vizeyle giriş yaptıysanız eğer tabii ki sizin iltica ofisindeki görüşmenize tercümanı kendileri sağlıyor ve ücretsiz sağlıyor. 12 Eylül 2023'ten sonra ne olacak? Onu tabii ki bekleyip göreceğiz. Bu son uzatma mı ki son uzatma olabilir. Ondan sonra başvuran kişi kendi tercümanını kendisi getirmek zorunda kalabilir. Bunu göreceğiz ya da bu uygulama uzatılabilir. Bakalım bunu Eylül ayında zaten bekleyeceğiz ve göreceğiz bu uygulama uzatılacak mı, uzatılmayacak mı? Bu arada bu tabii ki tercümanlıkla ilgili, yani iltica görüşmenizde sizin söylediklerinizi, çünkü siz Türkçe ya da Kürtçe yapıyorsunuz görüşmeyi ve bir tercüman bunları İngilizceye, sizin söylediklerinizi İngilizceye çeviriyor, memurun söylediklerini de sizin ana dilinize çeviriyor. Şimdi bu belgelerin çevirisinden farklı arkadaşlar. Tabii ki iltica ofisinize ya da göçmenlik mahkemenize Vereceğiniz belgeler İngilizce olmak zorunda. O belgelerin İngilizce çevirilerini iltica ofisi yapmıyor tabii ki. Onu sizin sunmanız lazım. Okan Law olarak biz tercüme hizmeti de veriyoruz. Eğer göçmenlik mahkemesi ya da iltica ofisinde göçmenlik işlemlerinizle ilgili tercüme ihtiyacınız olursa Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye bize ulaşabilirsiniz. Çeviri@okanlaw.com'a e-mail gönderebilirsiniz ya da ofisimizde arayabilirsiniz. Gerekli bilgileri zaten size veririz. Dediğim gibi diğer görüşmedeki tercümanı göçmenlik ofisi ücretsiz sağlarken belgelerinizin çevirisini sizin yaptırmanız gerekiyor. Bu aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, bu haftalık bilgiler bu şekilde. Dediğim gibi Mayıs ayında büyük değişiklikler olacak ve göreceğiz hangi sınırlamalar yürürlüğe giriyor, hangi uygulamalar değişiyor ve en doğru yol nedir, nasıl yapmak lazım, kimler iltica başvurusu yapabilecekler, Amerika-Meksika sınırına iltica başvurusu yapabilmek için ön koşullar ne olacak, işte CBP-1 uygulamasını kullanmak gibi mesela, bunların hepsini önümüzdeki haftalarda da göreceğiz. Teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için ve sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.